Hepinize selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'a araba yapıp yolculuk yapma bir oyun, ona benzer bir şey. E, oyunun adını bilmiyorum. Abi bu ne? Çok yavaş. Heh. Oyun yüklenmemiş. Hop, açtık kapıyı. Başladık. Ne diyor? Place well. Building cart. Oo. Car güzelmiş car. Place wheels. Wheels ne? Wheels ee, wheels tekerlek mi? Bakalım. Aynen. Bu building cart. Bundan sonra herhalde şey yapıyoruz, direkt yola çıkıyoruz. İyiymiş. Güzelmiş. Hop. Niye böyle oldu? Heh, tamam. Koş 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 koş. Allah, ne oldu? Ha, burada varmış. Ya şunları takayım ben. Şunu takacağım. Hı. Ha, bir, şurada bir tane daha vardı. Ver abicim. Bunu da taksam bitiyor. Eee. Heh. Oldu. Şimdi place engine. Engine. Bu mu? Motor bu. Motor, motor. Motor, motor olarak yazın. Neyse. Motoru koyalım. Sıkıntı yok. Güzel. Aa, engine'ymiş lan bu. Tamam. Place radiator. Radiator ne? Radiator bu mu? Radiator bu herhalde. Başka bir şey yok. Buraya mı takılıyor? Yo. Nereye takılıyor? Nereye takılıyor? Eee abicim bu nereye takılıyor? Aha, taktım. Güzel. Place door. Bu kapı direkt. Hop. Başla başla başla. Hop, place. Koydum. Hızlı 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 hızlı. Hop, geldim. Hızlı hızlı. Kapıyı düşürdüm.
Hop, bunu da taktım. Güzel. Abi bu arabayı bir cilala, cilalayak ya. Bu arabanın hali ne? Paslanmış. Aa! Girmiyor bu. Kapıyı doğru düzgün açarsan. Bırak seni. Na. Heh. Şimdi girersin bence. Ya şimdi de girmiyor. Çıldırtıyor bu oyun beni. Ya! Adamı çıldırtmayın. Bak şunu ters takla çevir. Hop, girdir hemen. Ha, olacak. Ee, oldu. Aa! Q'yle böyle bir şey oluyormuş. Hop, bu da oldu. Son bir tane kaldı. Ha? Bak cuk diye girdi. Adamsın. Hop, bunu da koy. Ha. Full car. Ha, benzin doldur. Benzin nerede? Aa, şurada benzin. Gidelim. Nerede? Ha. Doldur abicim, doldur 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 doldur. Doldur doldur doldur. Doldur. Tamam, oldu. Bunda kaç litre var? Hala. Şunu şuraya... Lan bunu cilalayamaz mıyız? Cillop gibi araba olur. <clears throat> Aha. Cillop gibi araba yapacağım ben seni. Gel abicim. Aha. Güzel. Güzel bir kaplama da yapalım. Aman kaplamaya ne gerek var? Öf, şu şekilliğe bak. Şunu da takalım. Hop mük. Tam. İçine eşyaları koyalım. Acıkma şeyimiz de varmış. Sıkıntı. Ee, sabun mu? Sabun ne işe yarayacak? Neyse. Muz. Muz iyidir. Muzu koyalım. Yanımıza eşya alalım yani. Acıkıp ölme, ölersek bu video boş olur. <laughs> Her şeyi yanımıza alalım. Lan elma, elma yok oldu. Neyse. Elma direkt oraya gittiyse alkışlarım elmayı. Abi neyse. Buraya gel. Aman elma niye buraya uçuyor? Heh, tamam, bunu da koyduk. Bir şey olur olmaz. Hıyar sabunu da alalım. <laughs> Hıyar sabunu. Yukarı da çıkılıyormuş. Yukarıda da soğan. İlk gördüğüm şey. Şuradaki hamburgeri de alırım. Hop koy abicim. Geç şuradan. Hop. Hop hamburger. Başka bir şey lazım mı? Değil bence. Lazım olacak bir şeyler. Aa, far da takalım hem biz buna. Gece gece olursa kaza yapmayak şimdi. Hah, takılıyor. İyi. Hop şunu da takalım. Hop. Şu önlüğü de vardır bence. Böyle telli bir şeye benziyor. Heh. Bunu da koyalım. Hop ya hak, hazırız. Bence gayet hazırız. Bekle şunun tekerleklerini de yerleştireyim. Hop büyük. İkincisi. Diğeri şurada. Hop ya hak. Bunu da koyduk. Bir şey diyeceğim. Evin diğer tarafında bir şey var mıydı? Aman tanrım. Abi bu da varmış. Aman abi hiç uğraşamam. İkincisini ne yapacağız? Radyosunu çalalım bunu. Sen çalışma çalışamazsın zaten. Ama bu iyi olur ya. Acaba bunu mu alsak? Neyse yok. Burada neler var? Bu ne? Lan! Oha! Yuppi! Güzelmiş bu. Bunu da yedeğe koyalım. Hop, bunu da koyduk. Belki pastanın arabamız. Şunu da koyalım. Tamam, hazırız. Hazırız, güzeliz. Bin abicim. Ya Allah, bismillah. Hop, kaldır şunu. Sür bakalım. Rön tı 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 tı.
Heh. Oldu. Bismillah. Yola çıktık. Bakalım neler yaşayacağız. Tu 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 tu. Tu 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 tu. Şu ne? Neyse. Tu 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 tu. Abi çok iyi. Selamünaleyküm. Bıttı. Abi çok iyi. Çok hızlıyız. Şurada bir şey mi var? Shop. Selamünaleyküm. Abi arabayı kapatmayın. Lan! Tamam şimdi çıkalım. Seni seni niye çıkarttım ben? Bu ne? yüz kırk dört bilmem ne. Gir bunun içine. doksan dokuz bir şey. bir üç. He, malzeme. üç tane. Benzin var bende. Benzin mi gösterdi o? Allah! Dağıldı her şey. Bak arada benzin vardı sanki. Tuvalet. What? Ha benzin. Ha, bu yine Robux'u. Ya abi bu ile. Ee. Of aman neyse. Koy abi. Kaç Robux'u bu arada? doksan dokuz euro diyor da. kırk dokuz. yüz kırk dokuz bottle mı? Al. <laughs> E ne yapayım yani? bir iki üç good loot. Loot yapacakmışım. Tamam. O zaman yolculuğa devam edelim. Ne yapacağız yani? Gel sen. Sen de koy. Başka var mı? Allahu Ekber. Sen biraz uçuyorsun. Heh, tamam oldu. Tamam. Ya Allah, bismillah. Aha. Başladık yola. Geliyor mu arkamdan? Şurada bir kulübe var. Oraya bir bakacağım. Bakalım ne var. Merak ettim. Esselamu aleyküm. Bu ne? Abi bu tehlikeli bir şeye benziyor. Allah abi bu ne? Yardım edin. Zombi var. Oo, kaza yaptım. Yardım edin. What? Ha! <laughs> Bu ne? Abi bu ne? Seni vampir öldürdü. Aga be. Ölümün bu kadar kötü olamaz. sekiz yüz yirmi bir metre. Seyahat ettin. Hmm. Kaç Robux'muş yeni doğ yeniden doğma? One Life satın almak ister misin? Ee, <laughs> Neyse arkadaşlar, burada videomuz bitsin. Arkadaşlar daha çok bu e, oyun e, bu oyunlardan istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.